Dört küçük tavşanımızdan bir tanesini şöyle yukarı koyduk. Bu bizim küçük tavşanımız. Bu da bizim diğer tavşanımız. Bu anne tavşanımız. Bu da bir sonrakindeki baba tavşanımız. Şöyle bir yuva yaptık ama beğenmediler. Şu anda tavşanlarımız yapraklarını afiyetle yiyor. Bunların hepsi kardeş. Öyle mi kızım?
Hı hı.
Biz bunları küçük kızımız için aldık.
Ben seveyim mi?
Birazdan seversin.
Tamam.
İki taneydi, dört tane oldu.
Birisinin adı Kimyon.
Annemiz yine, evet, annemiz yine hamile kaldı. Toplamda iki tane olan tavşanımız 6 tane şimdi verecek.
Bir
6 tane de eskiden 12 tane olacak. Bereketli hayvanlar.
doğurmuştu, öldü onlar da.
Evet, öldü onlar.
Dişlemiş dişlemiş öldürmüş.
Kafesimizde şöyle eskiden tavuk kafesiymiş. Biz bunu aldığımızda bu buraya sabitti. Ama sağ olsun tavşanlarımız bunları kemirdi. Biz idareten şöyle bir suluk vardı. Onu yaptık. Ama o da idareten. O da muhtemelen kemirilecek.
Hadi hadi. Hadi. Hadi.